Hazır mıyız? Televizyonu başındakiler, Saraçhane hazır. Türkiye hazır mısınız? Biz kazanacağız. Bizi görmeyenler bundan sonra gömülecekler. Ne sandınız ya? Ne sandınız? Siz Saraçhane'yi ne sandınız? Siz İstanbul Üniversitesi'ni, Boğaziçi'yi, Yıldız Tekniği ne sandınız? Siz bu gençleri ne sandınız? Siz Atatürk'ün kurduğu Cumhuriyet Halk Partisi'ni ne sandınız? Bugün ülkenin dört bir yanında sandıklara sel gibi akan, Türkiye'nin bir kişiden ibaret olmadığını tüm dünyaya gösteren milyonlara selam olsun. Hukuksuzluğa uğrayan, zulme uğrayan ama bir adım geri atmadan aslanlar gibi o savcının, o hakimin karşısında bir santim eğilmeyen, bir adım geri atmayan, bir kelime eksik konuşmayan Ekrem Başkanımıza Silivri'ye selam olsun. Bugün dünya siyaset tarihine hem altın harflerle yazılacak hem de kara bir leke bırakacak gündür. Birazdan açıklayacağım rakamlarla seksen bir ilimiz, dokuz yüz yetmiş üç ilçemiz ve bilhassa İstanbul'umuz dünya siyaset tarihine altın harflerle kazınmıştır.
Ancak dört kez yenildiği birinin bileğini bükemediği için atadığı yargı aparatlarıyla onun bileğini kırmaya kalkan hazımsızlar, hatta bir hazımsız seksen altı milyonun ilk seçimde seçeceği geleceğin Cumhurbaşkanımıza darbe girişiminde bulunmuş. Onu onu hesaplıya kitaplıya dört gün tutukluluk süresini dakika dakika hesaplayarak çarşamba sabahı altı kırkta gözaltına almış ve dört gün içeride tutup Türkiye onun için sandığa giderken onu mahkemeye sevk edip Türkiye onu seçerken onu Silivri zindanına göndererek ona değil milyonlara meydan okumuş, darbe yapmaya kalkmıştır. Ama, ama o iş o kadar kolay değil. Millet bu oyunu bozmuştur. Bozmaktadır. Millet güçlüdür. Millet haklıdır. Egemenlik kayıtsız şartsız milletindir. Ve bugün tam tam tamına bir milyon yedi yüz elli bin üyemizi davet ettiğimiz katılım kaç olur? Yüzde ellinin altında olursa İmamoğlu'na güvensizlik mi olur? Tek adaylı seçime katılım mı olur? Tartışmalarını bir aydır yapan yandaş medyaya müjdelerim ki üyelerimizden sandığa katılım oranı şu ana kadar açıklanan rakamlarla bir milyon altı yüz elli üç bin kişidir. Normalde bugün bir milyonun üzerinde bir iki yüz elliye varan bir katılımı başarı olarak görecekken bugün bir milyon yedi yüz elli üç bin üyenin bir milyon altı yüz elli üç bininin sandık başına gitmesi İmamoğlu'na ve iradenize yapılan darbe girişimine en kuvvetli cevaptır.